Selamlar, selamlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır ertelediğim bir şey yapacağım. Neden erteledim? Neden bu zamana kadar yaptırmadım? Ne kararımı değiştirdi? Ondan bahsedeceğim size. En azından hani benim gibi henüz aşı olmayanlara da bir fikir olur. Daha önce bir video paylaşmıştım. Aklımda soru işaretleri olduğu için aslında aşı olmadım. Aşı karşıtı değilim. Sanki böyle aşı karşıtıyım gibi algılanıyor insanlar tarafından ama ben Hera'ya bile bütün aşılarını yaptırıyorum. Menenjit aşıları var mesela, özel aşıları, onları yaptırıyorum. Benim sadece aklıma takılan bazı konulardan dolayı bu zamana kadar aşı yaptırmadım. Şimdi hemen hazırlanacağım. Şu an sabah saatleri. Hemen hazırlanacağım. Güzel bir makyaj yapacağım. Makyaj yaptıktan sonra da aşı yolculuğumuza birlikte gideceğiz. Hem birlikte hazırlanalım istiyorum hem de neden bu zamana kadar aşı yaptırmadım ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten sabah olduğu için hemen şöyle klasik bir makyaj yapacağım. Wet n Wild'ın şu concealer'ını kullanıyorum. Zaten makyaj videom vardı. Ona bakarsanız orada da kullandığım çoğu ürünü zaten kullandığımı söylemiştim. Hani böyle standart günlük şeylerde bu makyajı yapıyorum. Şimdi şundan bahsedeyim size. Bu arada bunları da linkliyor olurum. Asıl konumuzdan da çok şaşmak istemiyorum. Şimdi bu zamana kadar ben aşı yaptırmadım. Neden yaptırmadım? Aslında hani Biontech geldiği zaman hemen Biontech olacağım diye kendime söz vermiştim. Ama aşı olmamın bir nedeni aşının güvenilirliğini kendi kafamda sorguluyorum. Evet, birçok insan tabii ki aşı oldu. Birçok ülkede insanlar aşı oldu. Ama hani %100 nedense devlet size garanti veremiyor. Yani bir form imzalattırılıyor biliyorsunuz. İşte herhangi bir problem olursa işte ben sorumluluk kabul etmiyorum vesaire gibi. Hani 5 yıl sonra işte ne olacağını tam bilemiyoruz aslında. Evet, hani aşıya belki çare olunuyor ama başka nelere sebebiyet veriyor bu aşı? Onu bilemediğim için aslında bir türlü aşı olamadım. Peki hani ne kararımı değiştirdi? Ondan bahsedeyim size. Biliyorsunuzdur yakın zamanda işte şarkıcı Alişan'ın kardeşi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok geç bir yaşta vefat etti. Sanıyorum 40'lı yaşlardaydı. O beni çok etkiledi. Nedense hani bir sürü doktorlar bir şeyler konuşuyor, işte devlet bir şeyler konuşuyor falan ama ondan çok etkilenmedim. Çünkü maalesef hani bazı şeylere güvenilirliğimiz yitiriliyor. Ama Alişan'ın kardeşi vefat edince gerçekten çok çok etkilendim. Hani genellikle hani yaşlılarda ölüm oranları daha yüksek oluyor ya, sanki hani gençlere bir şey olmuyormuş gibi bir algı vardı.
Bu zamana kadar aşı olmamamın diğer bir nedeni de aslında ben bu zamana kadar hiç Covid olmadım. Yani hep kendimi bir şekilde korudum, sosyalleşmemi azalttım. Evet, şansın da burada payı var. Yani çünkü hiç sosyalleşmedim diyemem. İşte Hera'nın anneannesi, dedesi geliyordu bize ziyarete. Hera'yı görmek istiyordu. Yani Allah korusun onlar kapsaydı biz de kapardık falan. Ama mümkün mertebe işte kafeye vesaire zaten işte o zamanlar yasaklar vardı, gitmiyordum. Onun dışında işte ilk açıldığı zaman mesela kafe, restoranda işte karton bardakla, plastik çatalla falan bir şeyler yiyorsam yiyordum, içiyorsam içiyordum. O yüzden hani bir şekilde korumuştum kendimi. Hani bundan sonra da korurum diye düşündüğüm için yaptırmamıştım. Özellikle ben aşılara tekrar söylüyorum karşı değilim. Aşı karşıtı bir insan değilim. Ama sadece soru işaretleri olduğu için hani aklımın bir yanı yaptır diyordu, bir yanı yaptırma diyordu. İşte bütün doktorlar, bütün sağlık çalışanları yaptırdı. Allah korusun başımıza bir şey gelse zaten sağlık çalışanları bizi kurtaracak. Hani sağlık çalışanları yaptırıyorsa hani biz neden yaptırmıyoruz falan gibi soru işaretlerim vardı. Yoktu değil. Ama dediğim gibi bir muallakta kalıyorsunuz. <laughs> Artık biliyorsunuz aşı olmayanlar acayip bir baskı var. Neden aşı olmuyorsun? İşte aşı ol, işte sizin <laughs> yüzünüzden işte bunlar çoğalıyor falan. Bugün olacağım aşımı. Alişan'ın kardeşi gerçekten dediğim gibi beni çok çok etkiledi. O yüzden aşımı olacağım. Yine kafamda soru işaretlerim var. İnsan da şu şekilde oldu aşıyı. Mutlaka aramızda vardır. Varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız çok çok sevinirim. Ya herkes aşı oldu, ben de olayım bari şeklinde aşı oldu herkes. Aslında hani kimse %100 gönül rahatlığı olmuyor. Yani şunu düşünüyorum. Birçok kanser hastası var mesela. Kanserden ölen bir sürü insan var. Eğer aşı bu kadar çabuk bulunuyorsa neden kanserlere karşı devletin ya da işte bu sanatçıları vesaire hani bir şekilde göz önüne koyuyorlar ya hani aşı olsun insanlar diye. Şunu bize net bir şekilde söylerlerse en azından benim gibi henüz aşı olmamış insanları daha iyi motive ederler diye düşünüyorum. Bu aşı güvenilir, bu Covid bitecek şeklinde yorumlar yapılırsa, hani insanların kafasında şu var, 5 yıl sonra ne olacak? Evet, Covid'i bir şekilde biz atlatacağız ve atlatmak için bu aşıyı oluyoruz. Peki 5 yıl sonra vücudumuzda neler olacak? Biliyorsunuz ilaç sektörü arkadaşlar, yani biz hasta olmalıyız ki ilaç sektörü kazansın. Şu hastaneye gittiğiniz zaman hiç şununla karşılaşıyor musunuz mesela? Ya sen çok iyisin, hiçbir hastalığın yok, hiçbir şeyin yok. Hadi hoşça kal, sağlıklı günler deyip yolluyorlar mı size? Hayır, mutlaka bir ilaç veriyorlar, mutlaka bir test yapıyorlar, işte bir tetkik yapalım vesaire diyorlar. O yüzden kafamda çok çok <laughs> soru olduğu için bu zamana kadar aşı yaptırmadım ama Alişan'ın kardeşi gerçekten beni çok çok etkiledi. Artık <laughs> halen de baskı yapıyor bu arada, özellikle annem. <laughs> İşte Hera için yaptır, neden yaptırmıyorsun falan diye.
Yani aklımda hala soru işareti olsa da o aşının o şeylerini vücuduma almak gerçekten istemiyorum. Yani ben dövme bile yaptırmış insan değilim. Hani sırf bedenimin içine geçiyor yani çok sağlıklı bir şey olmadığı için. Aşı gerçekten etkili olsaydı, yani bize deselerdi ki ya o form var ya, o form, eğer o form imzalattırılmasaydı ben koşa koşa giderdim. Çünkü aşılara inanıyorum. Bu zamana kadar birçok hastalık aşılar sayesinde aşılmış arkadaşlar. Yani aşı olmaya gidiyorum. <laughs> Aşımı yaptıracağım ve kurtulacağım arkadaşlar. Yani çünkü birçok insan artık aşı oldu. Bu arada yaptırımlar da geliyor. Hani yaptırımlar insanları etkiler mi? Evet, etkiler ama ben o manada aşı olmuyorum dediğim gibi. O yüzden aşı olacağım. <laughs> Birazdan gideceğim. Bakalım neler olacak. Yan etki olacak mı? Bir şey olacak mı? Ne hissedeceğim? Sizinle de paylaşacağım. Evet, ben hazırlandım. Birazdan aşıya gidebiliriz.
Evet, eşim geliyor benimle. O ikinci dozu olacak. Ben ilk defa kaçmazsam <laughs> olacak.
Diana'nın şu an ayakları geri geri gidiyor.
<laughs> Evet.
Sağlık ocağında çok az kaldı. Eğer geri dönmezse bugün o da ilk aşısını olacak.
Evet, bakalım yan etki olacak mı?
Umarım olmaz.
Sende olmadı.
Ben de olmadı aslında.
Kolun ağrıdı birazcık.
Evet, ben ilk dozu vurduğumda herhangi bir etki oluşturmadı ama ikinci dozda genelde oluyormuş. Bakalım, umarım o da olmaz.
İnşallah. Bir aspirin maspirin kullanın diyorlar.
Koraspirin kullanın diyorlar işte kan sulansın diye.
Tabii biz bilmiyoruz, yine de hani duyduklarımızı söylüyoruz.
Bir de ateş olma ihtimaline karşı parol alın diyorlar. Kenarda dursun diyorlar. O şekilde.
Tabii siz yine doktorunuza danışın. Biz tabii sağdan soldan duyduklarımızla size söylüyoruz.
Evet.
Gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Birazdan gideceğiz.
Gidiyoruz.
Orada da çekeceğiz. Hadi bakalım. Geldik şimdi. Bakalım. Bu arada randevusuz gidiyoruz. Herhalde bir şey olmaz. Yaparlar diye düşünüyorum. Biz aile hekimine geldik. Randevu almamıştık. Randevu almamız gerekiyormuş. Aklınızda bulunsun. Eğer aşı yaptırmadıysanız aile hekiminden randevu almanız gerekiyormuş. Ama hastanede randevusuz bir şekilde gidip aşınızı olabiliyormuşsunuz. Biz aile hekiminden de randevusuz aşı yapabileceğimizi zannettiğimiz için randevu almamıştık. Şimdi hemen hızlıca girdik internetten. Randevumuzu aldık. Bir yarım saat sonra aşımızı olacağız.
Evet, şimdi bunu dolduracağız bakalım. İşte bahsettiğim form bu. Evet, imzalayacağım şimdi. Evet, aşı oldum. <laughs> Ya gerçekten böyle sinek ısırığı gibi falan diyorlardı. Asla değil. Ben bayağı bir hissettim. Yapan hemşirenin eli ağırdı, bilmiyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah yan etki falan olmaz. Bekleyip göreceğiz artık. Yan etki vesaire olursa zaten paylaşıyor olacağım sizinle. Bu arada Biontech oldum ben. Sinovac da olabiliyorsunuz. Eşim de Uğur da ikinci dozu oldu. Aynı aileden olduğumuz için o biraz bekledi. Allah'tan hemen birkaç kişi toplandı. Şu an hatta hemen Zoom toplantısına girdi. Benim hafiften bir tık kolum ağrıyor ama o çok böyle sert yaptığı için bence oldu. Onun dışında şimdilik bir şey yok ama ileriki saatlerde bakalım ne olacak. İnşallah hiçbir şey olmaz. Şimdi hemen Hera'nın yanına koşuyorum. Hera şu anda anneannesi ve dedesinin yanında. Onun da 2 yaş aşısı geldi. Yakın zamanda doğum günüydü. 27 Temmuz'da doğum günüydü. Onun doğum gününü yaptık. 2 yaş aşısı gelmiş. Ağustos'a kadar onu yapabiliyormuşuz. Şimdi Uğur'da ben de aşı olduğumuz için hani herhangi bir yan etki olur vesaire diye Hera'yı getirmedik. Biraz zaman geçsin. Hera'nın da ikinci yaş aşısını yaptıracağız orada. Bu şekilde. Bakalım akşama kadar <laughs> ne olacak? İnşallah hiçbir şey olmaz. Sizler yaptırdınız mı aşı? Ne düşünüyorsunuz yaptırmayanlar? Yani yaptırmayanlara çok fazla bir şey demek istemiyorum çünkü bu arada çok fazla kişi yok, hemen çıkartayım. Yaptırmayanlar için de çok fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü benim çekincelerimi yaşayan insanlar da vardır. Ama bu illetten eğer kurtulmak istiyorsak bir şekilde bunu yaptırmamız lazım. Evet, 5 yıl sonra ne olacağını bilmiyoruz. Bir dakika sonra ne olacağımızı bilmiyoruz ama dediğim gibi <laughs> benim de aklımda soru işaretleri vardı ama Ayşe'nin kardeşi gerçekten beni çok çok etkiledi. Aslında yaptırmamın en önemli nedenlerinden biri bu. Genç yaşta birinin bu kadar imkanın olmasına rağmen kurtulamaması beni çok çok etkiledi. O yüzden oldu. <laughs> Bakalım ne olacak. Şimdi hoşça kalın. Bir sonraki videoda, daha güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.